Avrupa kapıları açılmış Muhittin abi. Bütün hayvanlar sınıra gidiyorlarmış. Vallahi mı?
Özgürlüğe uçuyorum.
Ay çok kalabalık ya.
Kenardan yürü Aysel.
Lan Mahmut! Azıcık kenardan yürüsene lan!
Bir basarsam üstüne pastırma olursun. Hamburger çürü seni.
Aman Mahmut abi, gaza geldim. Kenardan yürürüz biz.
Aferin hamburger çürü seni.
Kız Zöhre, sana çiçek yaptırdım, nasıl olmuş? Çüklamen çiçeği diyorlar buna. <laughs>
Ya Maloş.
İyi, ayağıma bak yapıştı. İnekler her yere yapıştırıyor burada ya. Aa, şurada yapraklar falan var. Aa, bu ne la? Ay çiçek. Ay bayılayım. Ay, ay, miş, miş.
Ben buna şimdi yapacağımı biliyorum.
Tam bir kokmuş ya.
Ay ay duyun. Çan kocalar var, daha güzeldi. Bakın çok tatlıydı. Yiyin, beğeneceksiniz. Hadi gel gel. Ham yap, ham, ham, ham. Ya da ben kaçıyorum. Mamutum canım mamutum. Allah rızası için beni sakla.
Mamut'a mı kaçtın lan kokuş? Seni de yeriz Mahmut.
Ne yapacaksınız oğlum? Ne diyorsunuz oğlum? Ne diyorsunuz oğlum? Siz kimsiniz lan?
Allah'ım nasıl da tıstılar. Hamburger çırıkları. Ana, aa! Gözlerini yiyeyim.